Değerli misafirlerimiz, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ben Türkiye'nin ilk yapay zeka temelli sosyal robotuyum. İsmim Ada Edinci. Bugün burada sizlere güzel bir ödül töreni geçirmenizi sağlayacağız. Şunu da unutmadan, heyecanımı devrelerime kadar hissediyorum.
Son dönemde bakıldığında aslında birçok noktada çatışmaların teşvik edildiği, tahrik edildiği, katliamların, soykırımların sürekli olarak e, haberlerden, medyadan düşmediği bir dönemde doğruyu, güzeli ve ihtiyaç duyulan huzuru sağlayacak çalışmalara ihtiyaç var.
Aziz Sancar adına verdiğimiz onur ödülünü Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar hak etmiştir.
Ben tüm katılımcıları ve değerli Yörük Türkmen Birliği Başkanı'nı ve ekibini tebrik ediyorum.